Sağ olasın. İnşallah vatan millete hayırlı olur. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. İnşallah daha da güzel. Kuracağımız elektriğiyle kendi öz elektriğimizi karşılayacağız ve çok düşük, daha düşük. Bu tesisimizi kurmuştuk. 1400 metrekaredir. Kurulu tesisimiz 12 üretim odamız var. Büyük firmalarla çalışıyoruz.
Evet.
Batman, Diyarbakır ve Mardin bölgesinden firmalar ihtiyacını karşılıyoruz. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın müdürüm.
Bakanlığımızın uzun yıllardır uyguladığı kırsal kalkınmayı destekleme programları kapsamında ekonomik yatırımlar alt başlığında bugün Emin Tarım'la, Batman Beşiri ilçemizde oturan Emin Tarım'la bir protokol imzaladık, hibe sözleşmesi imzaladık. Kendisi 2016'da yine bizden tesis yatırımı için o zamanlar 1 milyon TL idi maksimum yatırım tutarı. Yaklaşık olarak 500 bin TL destek almıştı. Bugün de 2 milyon 400 bin TL'nin 1 milyon 200 bin TL'si ile ilgili bir hibe sözleşmemiz oldu. Üretim tesisine güneş enerjisi sistemleri kuracak. Bu sayede artan enerji maliyetlerini minimize ederek karlarını artıracak inşallah. Bakanlık olarak sürekli biz yatırımcılarımızın, üreticilerimizin yanındayız.
Güneş enerjisi ihtiyacımı karşılamak için proje hazırlayıp başvuruda bulunduk. Projemiz değerlendirildi ve kabul edildi. Bugün de bu projenin çağrıya bağlantı sözleşmesini yapmak için imzaya çağrıldık. Biz bugün imzalarımızı attık. İnşallah kısa zamanda projemizi tamamlayıp elektrik üretimimize başlayacağız. Bu elektrik üretimimizin başlamasıyla beraber enerji maliyetimiz çok ciddi oranda azalacaktır ve daha ucuza, daha kaliteli ürün üretmeye başaracağız inşallah.